Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gösterme sıfatı kullanılmamıştır? Arkadaşlar gösterme sıfatı dediğimiz şey işaret sıfatıdır. Şimdi işaret sözcüklerimiz şunlardır. Bu, şu, o, öte, öteki, beriki, diğer, öbür, böyle, şöyle. Bu sözcükler cümlelerde işaret sıfatı da olabilir, işaret zamiri de olabilir. Bu sözcüklerin işaret sıfatı olabilmesi için öncelikle bu sözcüklerden sonra bir tane ismin gelmesi gerekir. Ayrıca bu sözcüklerin bu isme sorulacak hangi sorusunun yanıtı olması da gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Reşat Nuri'nin Çalıkuşu adlı romanı diğer eserlerinden daha fazla ilgi görmüştür. Eserlerinden sözcüğü burada isim. Hemen buna bir soru soruyorum. Hangi eserlerinden diğer cevabını alıyorum. Bu sözcük bir işaret sözcüğü. Ayrıca bir isme sorulan hangi sorusuna yanıt verdiği için işaret sıfatı oldu. Roman türü Tanzimat döneminde de öteki edebi türleri. Şimdi türler sözcüğü burada isim. Nasıl türler edebi, bu bir niteleme sıfatı. Hangi türler öteki türler, bu da bir işaret sıfatı. Yani bu ismin hem işaret sıfatı var hem de niteleme sıfatı var. Dolayısıyla burada da işaret sıfatını bulduk. Bunu da geçiyoruz. Sait Faik Abasıyanık adının duyulmasını sağlayan o kısa hikayelerini, hikayelerini sözcüğü bir isim, nasıl hikayelerini kısa, burası bir niteleme sıfatı, hangi hikayelerini o, bu da bir işaret sıfatı, gördüğünüz gibi isme sorulan hangi sorusuyla o sözcüğünü bulduk ve işaret sıfatı dedik. D seçeneğine bakalım. Eylül adlı romanıyla tanıdığımız Mehmet Rauf bu eşsiz eserini, şimdi eserini sözcüğü isim, nasıl eser eşsiz, bu bir niteleme sıfatı, hangi eser bu, bu sözcüğü de burada isme sorulan hangi sorusuna yanıt verdiği için işaret sıfatı oldu. Dolayısıyla bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği, ona bakalım. Başka türlerde, şimdi türlerde sözcüğüne bir soru soruyorum. Hangi türlerde başka cevabını alıyorum. Bu sözcük hangi sorusuyla bulundu ama başka diye bir işaret sözcüğümüz yok. Bu bir belgisiz sözcüktür. İsme sorulan hangi sorusuna da yanıt verdiği için belgisiz sıfattır. Yani bu bir işaret sıfatı değildir. Ayrıca cümlede işaret sözcüğü namına başka bir sözcük de yok. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.